Türkiye Cumhuriyetimizin kurucusu Büyük Önder Ulu Atatürk'ün annesi Zübeyde Hanım'ın anıt mezarındayız. Görmüş olduğunuz üzere mezarı Karşıyaka'da bulunmaktadır. Gazi Mustafa Kemal Paşa'nın anneleri Zübeyde Hanım rahatsızlığı artınca doktorlar deniz havasını önermiş. Bunun üzerine kendisini İzmir'e getirmesini uygun görmüştü. Latife Hanım'ın önerisiyle Uşakzade ailesinin Karşıyaka'daki yazlık köşklerinde misafir edilen Zübeyde Hanım, yaşamının son günlerini günümüzde Latife Hanım Köşkü Ana Evi adlandırılan bu mekanda geçirdi. Kendisine gösterilen tüm ilgi ve tıbbi bakım rahatsızlığı her gün geçen gün ilerleyen Zübeyde Hanım on dört Ocak bin dokuz yüz yirmi üç tarihinde hayata gözlerini yumdu. Gazi Mustafa Kemal Paşa annesinin vefatını Batı Anadolu'daki inceleme gezisi sırasında Eskişehir'de öğrendi. Acı haber kendisine başyaveri Salih Bozok tarafından bildirilmişti. on beş Ocak bin dokuz yüz yirmi üç tarihinde eline ulaşan telgrafı derhal cevaplayan Gazi, annesinin kaybından daha çok müteessir olduğunu belirterek başyaverine uygun tarzda bir defin merasiminin yapılmasını rica ediyor ve satırlarını Cenab-ı Hak millete hayat ve selamet eylesin sözleriyle sonlandırıyordu. Zübeyde Hanım aynı gün öğleden sonra törenle toprağa verildi. Cenazeye neredeyse bütün İzmirliler katılmıştı. yirmi yedi Ocak bin dokuz yüz yirmi üç tarihinde İzmir'e gelen Gazi Mustafa Kemal Paşa'yı Karşıyaka Tren İstasyonu'nda İzmir Valisi Abdülhalik Renda Bey, İzmir ve Havalisi Kumandanı Eşraf ve öğrenciler ve halk karşılamıştı. Gazi Hazretleri yanlarında Fevzi Çakmak, Kazım Karabekir Paşalar bulunduğu halde büyük bir kalabalık eşliğinde yürüyerek annesinin defnedildiği şu an içinde bulunduğumuz Hacı Ferik Osman Paşa Camisi'ne ulaştı. Gazi camiye yaklaştığında güzel sesli bir müezzin tarafından minareden selam verildi.
Annesinin mezarı başında büyük bir huşu ve sessizlik içinde bir süre hareketsiz duran Gazi Mustafa Kemal Paşa daha sonra annesinin ruhuna Fatiha okudu. Annesinin kaybından dolayı duyduğu derin üzüntüyü dile getirdiği konuşmasında Gazi ulusal egemenlik adına bir kez daha ant içti. Zübeyde Hanım'ın anıt mezarının yapım öyküsü. Zübeyde Hanım'ın anıt mezarının yapımı ve içinde bulunduğu parkın düzenleme çalışmaları Ulu Önder Atatürk'ün Genel Sekreteri Hasan Rıza Soyak'a verdiği direktifler doğrultusunda bin dokuz yüz otuz sekiz yılında İzmir Belediyesi tarafından yürütülmeye başlanmıştır. Zübeyde Hanım'ın mezarını özellikle gençlerin ve çocukları ziyaret ederek vakit geçirerek bir parkın çevrelenmesi arzu ederek etrafındaki arsalar istimlak edilmiş ve parkın temeli yirmi üç Nisan bin dokuz yüz otuz dokuz otuz sekiz tarihinde törenle atılmıştır. Dönemin İzmir Büyük Belediye Başkanı Doktor Behçet Uz tarafından bizzat takip edilen ve giderken belediye ile vilayet bütçesinden karşılanan düzenleme çalışmaları iki yıl sürmüştür. Anıt mezarı Ulu Önder'in istekleri doğrultusunda meydana getirmek üzere yerleştirilen yaklaşık dört metre üstündeki on tonluk yekpare kaya kütlesi Soğuk Kuyu Güzeltepe'den özel olarak çıkarılmıştır. yirmi üç Nisan bin dokuz yüz otuz dokuz tarihinde çevre duvarlamasının örülmesi tamamlanınca parkın içine çocuk bahçesi oyun-, oyuncakları yerleştirilmiştir. Kayanın üzerine Atatürk'ün daha önce Hasan Rıza Soyak'a belirttiği üzere sadece Atatürk'ün anası Zübeyde burada gömülüdür cümlesiyle ölüm tarihi yazılan anıt mezarının yapım çalışmaları bin dokuz yüz kırk yılında tamamlanmıştır. Anıt mezarının ilerleyen zamanda içerisinde günümüzdeki şeklini almıştır. Arkadaşlar videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.